Hepinize merhaba arkadaşlar. O baştaki evet kaldım. Bugün birlikte tarak kasacağız. Daha yeni çıktı. Grom da kasacağız. <laughs> Yani sıkıntı. İşte oradan çıkacak, ben bir tane geçireyim bana doğru. Ne oluyor lan içeride? Ne yapıyorsunuz? Ben şunları bir kırayım. Ah, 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 ne? Haberim yoktu. Haberim yoktu. Ben o diğer tarafta sanıyordum onu. Gir. Hani şu durumda bile artı alıyoruz arkadaşlar. Bayağı iyi. Dırıt dırıt dırıt. Biri benim. Hadi boş yapma hadi dostum, hadi hadi hadi. Hadi hadi ya, olmuyor. Kır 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 be be bel bel belle. Konuşamadığım için ben. Belle dur ne olur. Dost olmak istiyordum ben. Orada bir tane Meksik var. Meksik. Selamun aleyküm. Bak böyle onu korkutacağız. Sonra planlarım işe yaramadı. Oradaki o Fang ona saldırı sanıyordum da. Yok aman pardon, neydi onun ismi? Neydi? Lola'dan önceki karakterin adı neydi? Bir dakika. Aş tamam. Aş ona saldırdı diye planlıyordum da. Gitti bana saldırdı. Hani gerçekten abi ne yapıyorsun dayı ne yapıyorsun bir şeydi. Tabi Aş abim şimdi bana burada salmaz. O yüzden kaçıyorum. Beleş. <laughs> Beleş zengin oldum. Ha ha ha, zengin oldum sonunda. Hop. Alalım gidelim. Bak oradaki o Frank. Frank dostum. Allah'ım. Kimse benimle dost olmuyor. Ben çok üzgünüm. Orada savaş çıkıyor. Kurov. Ne yapacağız arkadaşlar? Aa, 3 kişi kalmış zaten ya, tamam. Bir Croft, diğeri Squeak. Ama birazcık kolsuz bir Squeak. Tamam, ah saldım diyecektim ki o beni salmamış. Ben onunla dost olmak istiyordum ama o beni salmamış ya. Neyse artı 7'mizi alalım gidelim. Saldım diyecektim ben ona. Saldım bırakalım. Dost olalım diyecektim. Dinlemiyor. Ben dost olmak istiyordum. <laughs> Hadi gidelim.
Ne olur dost olalım, ne olur. Kimse benimle dost olmuyor. Kimse beni sevmiyor. Ah, dost muyuz? Dost muyuz? Dost muyuz? Dost muyuz? Dost muyuz? Niye dost olmuyorsun? Neyse, dostuz galiba. Değil miyiz yoksa? Bilmiyorum ki. Şurada yokmuş. İçeri girdi büyük ihtimal. Ben saklanacağım. Ya dur. Risk iyidir. Şimdi buradan biri çıkacak. Risk iyi değildir. <laughs> Risk nedir? Budur. Hadi bakayım. Aa! Keşke risk diye bir şey olmaz. Benim arkadaşım üzüldü ya. Dostmuşuz biz galiba. Bilmiyorum ki, dönmedi ki. Kalp emojisi attı. Bilmiyorum yani ne yaptığını anlamadım ki. Ve onu da dost değil sanıyorum. Yanına gidecektim. Beni sinirlendirirler. Aa, Rus. <laughs> Noob. Gel gel gel. Gel. Ruslar kötü oynar gel. Gel gel sen Russun gel. Gel buraya. Lan Rus. Yükünü almadın. Git lan yükünü al. Yemek ye. <laughs> Yemek yemek güzeldir. Sen yemezsen ben seni yerim. Açım çünkü. <laughs> Neyse. Power küplerimizi alalım. Güç küplerini. Yemek ye yavrum. Hadi gidelim. Şunun ikisi gelsin. Şunu. Bu arada Brawl Stars'ı belki önceki videolarda söylemişimdir. Burada donma. Tamam. 2-3 ay boyunca bırakmam büyük ihtimalle. Orada iki tane beleş var. Beleş değil daha doğrusu. 8 tane bit kırmış ama beleşmiş. Ha. Tuzak muzak bir şey vardır diye düşünüyordum. <laughs> İyi oldu beleş. Gel bakayım. Seni de şöyle üzgün yüz atmıştın ama üzgünüm. Mükemmel. Arkadaşlar hadi bir de savaş topu girelim. Hadi bakalım. Fang var düşmanda. Bakalım Spruce abim neler yapacak. Aferin. Atın böyle kafamıza kafamıza. Çok güzel ekip olmuşsunuz. Full yeni gelen karakter. Bir tanesi de atıcı. Oh ne güzel. Tamam Sprout. Tamam, tamam bas bas tamam. At sen dislike'ını, biz kazanıyoruz, tamam mı? At. Ya şu oyundaki en sevmediğim gıcık. Nefret ediyorum. Heh. Topu ver adama, tamam mı? Topu ver. Belki onlar kazanırsa ve sen onlara yardım edersen kupayı biz alırız, değil mi? Yani yardım edersek kupayı biz alırız mantığı.
Ya. Aferin Super, hiç kıpırdama, hiç kıpırdama, hiç kıpırdama. Çok güzel oynuyorsun kardeşim. Aferin sen de, aferin. O duvarın arkasından kilitleyebiliyorsun ya. O yüzden. Evet Sprout, hiç topu tutma. Öyle bekle orada. Aferin. Şu savaş topunda yanınıza bir tane Tomar 753 ile Untep 753 gelirse yani gittiniz. Hani şu şeyler, nefret ediyorum abi. Tomar 753 geride kaldı. Şimdi bakalım. Şimdi Jesse bir rahat dursa. Ya. Ha tamam tamam, götür. Oğlum topu al, topu. Topu. Ha, topu. Ya kolsuz. Ah, aferin. El Primo atarsın değil mi sen oradan? O kadar da kolsuz değilsindir. Tamam. Aferin Lezgin'le. Boş kale golü atabilmek çok büyük bir şeydir. Alın siz abi şunu, tamam mı? Bak gene Primo'da. Oğlum niye yolu uzatıyorsun? Dümdüz götüreceksin. Bak doğuyorlar. Öf Primo öf. Duraklata duraklata. Alın siz şunları alın. Dur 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 dur. Stop stop. Ah GG. İyi. Hadi sonraki maçımıza da girelim. Bu arada Emze 30 rütbe yapmaya çalışacağım bugün yayında. Bakalım neler olacak. Hatta yarın açarım büyük ihtimal çünkü savaş topu kasmak istemiyorum. Düşman her zaman çok kişiler geliyor. O yüzden çift hesaplaşma açacağım. Bugün belirlerim büyük ihtimal yarın kimlerin oynayacağını, oradan zaman kaybetmemek için. Ya abi. Bu kadar bu kadar. Ya şu yeni gelen karakterler her zaman Tokichi olmak zorunda mı? Bak. Bak. Adamın attığı trickshot'a bak ve sen onu tutamıyorsun. Ha, niye kızgınsın acaba? Allah aşkına sen. Gelin bakayım siz şuraya bir toplaşın. Tam bir toplaşın siz oraya. Primo. Ya Primo kolsuz musun? Götür topu. Atarsın değil mi? Ya Primo. Ah. Aferin. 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 Alın abi siz şunları, tamam mı? Topla ilgilen abi. Topla ilgilen. Topla. Topla ilgilen. Topla ilgilen. Topla ilgilen abi. Adama ne yapıyorsun? Adamın suçu ne? Topla ilgilen. Allah aşkına. Bakacağım ya. Bakacağım bakacağım. Feng'e bakacağım. Topla ilgilen.
O kadar büyük eksi yemiyorum da sinir bozuyor ya. Nerede? Saç gibi. Topla ilgilenmiyorlar. Ha, Fang 104 kupalı profil. 35 bin kupalı 54'te 54 karakteri var. Gidip gerçekten Fang mi alıyorsun? Gidip gerçekten Fang mi alıyorsun? Buna bakacağım. Bu 22 bin ve karakterleri full değil ya. Abi, bu ne? 25 bin. Tabii ki, tabii ki. Hep benden yüksek kupalı arkadaşlar gelsin. Hep en güçlü biziz. Aynen, en güçlü sizsiniz. En güçlü sizsiniz. Kolsuzları yok edebiliyorsunuz. 15 bin kupadayım. 49 bin kupalı arkadaşlar niye eşleştiriyor bu beni? Ha, utanmasa dünya birincisini koyacak düşmana. Aferin Primo. Az önceki Primo değilsindir umarım. Miklas. Bu az önceki lan. Götür götür koy. Oradan tutturamasaydın ve o topu Barley'e verseydin gerçekten seni... Şunlar noobmuş ya bunlar. Tamam götür Primo. Evet. Ruslar bir de takımda. Ona rağmen kazanıyoruz. Tabi Rus'un yaptığı bir şey yok. Kalenin içine giriyor bekliyor ama. Bu az önceki Primo değil galiba ya. Ben isimleri falan karıştırdım. Güzel oynadı çünkü. Bakayım be. İsimleri karıştırmadım değil mi? Dostluk savaşı diyorum. Çık. Harita oluşturucu. Ya harita oluşturucu ne alaka ya? Savaş günü. Miklos yok. O Tomar 753. Seni var ya. Tomar 753 abi. Seni ben seni. Nefret ediyorum Tomar 753'lerden. Ana bizim kulüp niye düştü hemen en altta? En yüksekteydik biz, neyse. O zaman son maçımıza girelim. Hatta burayı kese kese göstereceğim. Gerçekten mi? 15 dakikadır bakıyordum arkadaşlar. Daha şimdi açıldı. 15 dakika değil daha doğrusu. 13 dakika da 15 dakika yaptım. Siz ne yapıyorsunuz Allah aşkına orada he? Ne yapıyorsunuz yani siz? Ben onu tuttum. Tutarsınız, tutarsınız. Aferin Griff. Aferin. Ya neye kızgınsın Allah aşkına? Neye kızgınsın? Şu kızma işaret benim takım bile aslında sinirimi bozuyor. Neye kızgınsın Allah aşkına? Neye kızdın yani? Niye kızgınsın ve neye kızıyorsun? Ve ne için kızgın emojisi var? Emojileri kapatacağım. Dislike, kızma. Gerçekten abi sinirim. Şu dönmeyi de kapatabilsek aslında. Tabii o kadar olmaz, hareketleri görmemiz gerek de. Dön mesela döneni banlayın abi. <laughs> Tamam hesaplaşmaya dön değil de şöyle haritalarda döneni banlayın. Al. Sen çok kaşındın. Bak sen çok kaşındın. Çok kaşındı. Aferin Moatlaskile. Skoye işte neyse artık.
İngiliz'in önde gidenisin farkındayım ama olsun. Yine de. O zaman bir büyük kutumuzu açalım. Büyük mü onu da bilmiyorum. Savaş kutusu olabilir ya da başka bir şey de olabilir. Evet, savaşmış. İnşallah kusar falan çıkar. Bakayım. Ne? Sen şaka yapıyorsun. Savaş kutusundan Lou çıkarmıştım. Savaş kutusundan biri çıkarmıştım ama sen şaka yapıyorsun şu anda. Sen şu anda gerçekten şaka yapıyorsun, değil mi? Videoda başıma gelmesi artı savaş kutusundan çıkması artı gizemlilerin ve efsanelerin çıkıp Edgar'ın çıkmaması senin... Neyse. Çok teşekkür ederim Supercell. Allah senden razı olsun. Evet arkadaşlar, o zaman bir videonun sonuna gelmeden önce bana hava atan bir arkadaşım vardı. Bakayım, kupası benden düşüktü diye hatırlıyorum. Evet, 14.000'de kalmış. 3 yıldır oynuyor. Selam diye kulüpte kalmış. <laughs> Ve bakalım 40 karakteri var. Geçmişim, çok iyi. O zaman arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireyim. Bitiriyorum demeyeceğim çünkü onu söyleyemiyorum nedense. Görüşürüz. Bay bay.